HZ İbrahim GİBi tevekkül edelim. HZ İsmail aleyhisselam gibi Allahu Teala'ya teslim olalım. Ve Hacer annemiz gibi de Allah Celle Celaluhu'ya sadakatimizi gösterelim. Hepimiz İbrahim Aleyhisselam'ın nasıl bir imtihandan geçtiğini biliyoruz, değil mi? Nasıl bir imtihandan geçti Allah Celle Celaluhu onu büyük bir imtihandan geçirdi. Onun için sakın ola sakın bir nasihat olarak et için kurban kesmeyin. Sadece Allah rızası için önce nefsini kes, gıybeti kes, dedikoduyu kes, kötülüğü kes, nemimeyi kes, haram yolda haramı kes, faizi kes vesaire durumları Allah'ın mubah kıldığı, sevmediği, Allahu Teala'nın istemediği yolları hepsini kes, sonra kurbanını kes. Hz. Ayşe radıyallahu anhum bizlere şöyle buyurmaktadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kurbanını kesmeye çıktığı zaman şöyle buyurdu bizlere: Kurbanınıza güzel davranınız. Kurbanınızı incitmeden, gerekirse gözlerini bağlayınız ve o şekilde kesiniz. Çünkü yarın kıyamet gününde o kurbanınız tırnaklarıyla, bedeniyle, ayaklarıyla sizin önünüzde duracaktır. Kıyamet gününde. Bedeniyle, ayaklarıyla o kurbanınız sizin önünüzde duracaktır diye buyuruyor iki cihan serdarı Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem.